Bacakları varakan diye bilinen yere benzer. Derisinin kalınlığı kendi dirsek ölçüsüyle 40 ziradır. 40 tane şu bir zira. 40 tane bu kalınlıktadır. 40 tane bunu koyduğun zaman hemen hemen ne kadar yapar? Yarım metreden olsa 20, 18 metre, 17 metre derisinin kalınlığı vardır diyor. Baldırlarının uzunluğu 5 gecelik, kalınlığı ise bir günlük yoldur. Ya bu nasıl olur? Bu öyle bir olur ki sen de şaşar kalırsın. Nasıl olduğunu o zaman görürsün. Bu kadar ufacıcık oluyorsun. Bacak kadar boyunla işlemediğin nane bırakmıyorsun. Cismin küçük olmasına rağmen cürmünün büyük olduğunu görüyorsun. Buna hayret etmiyorsun da o kadar büyücüne mi şaşırıyorsun? Ona mı şaşırıyorsun? Göz bebeğinin büyüklüğü Mekke civarında bulunan Hira Dağı gibi olur. Bunun başından aşağı katran kazanı döküldüğü zaman ateş alevleri çıkmaya başlar. Bu da ancak onun azabını ve ateşini artırır. Peygamber Efendimiz sonra şöyle söyledi. Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederek söylüyorum ki cehennemden biri elleri boynuna zincirle bağlı bir şekilde boynunda bukağı, ayaklarında gülleleriyle çıkacak olsa, bu hali ile de halk onu görecek olsa her birisi diyor korkudan o anda diyor canını verir. Yeryüzünde korkmayan hiçbir insan kalmaz. Bu ne alamet bir şey diye. Nasıl bir şey diye. Mikroskop denen alet çıktı da, gerçi hiçbiriniz belki bakmıyorsunuz ama işte elinizde o bir bok var ya, ne kitabı defter diyorsun sen, o Facebook mu ha? İnternet. Oradan bari bakın da bir görün bak. İnsanın üzerinde yaşayan sayısını ancak Allah biliyor. Milyarlar, trilyonlar az kalır. O mikropların şekil ve şemalini gör de şaşar kalırsın. Nasıl vahşi, nasıl böyle dinozorlar gibi korkunç hayvanlar, mahluklar. Bunların yarısı faydalı, yarısı zararlı. Faydalı olanlar başka mikropları vücudumuzda yiyorlar. Banyodan çıkıp temizlendiğin zaman, pırıl pırıl yıkandığın zaman mikroskopun altında bir bak da o zaman gör bu canavarları. Yoksa banyodan önce görürsen felaket. Yattığın yatağın içinde yastığın üzerindeki mikroskopla bir kontrol et de aklın başından gider. Hem sayılarına hem şekillerine. Onları gözle görülmeyecek derecede küçük yaratmak mı zordur? Yap bakalım. Yoksa onları çok büyük bir şekilde yapmak mı zordur? Onları gözle görülmeyecek derecede küçük yapıp onlara akıl verip onlara güç ve kuvvet vermek zordur. Büyüğünü yapmak kolaydır.
Her şeyin ilk önce büyüğünü yapar insanoğlu. Küçüğünü yapamaz. Daha sonra tekniğini ilerleterek o büyüğü ufaltır. Dünyada ilk yapılan bilgisayar 30'lu senelerde Amerika'da şu caminin hemen hemen 20-30 misli büyüklüğündeydi. Askeri amaçla kullanılırken. Önceden 80'li senelerde telex denen bir alet vardı. Şimdi yok zaten de. Faksın yerine kullanılıyordu. Yazılı olarak gönderiyordu. Resim olarak gönderemiyordu. O makineler bile neredeyse bizim şu mihrabın yarısı kadardı. Ve ilk aldığımda ben 25 bin marka aldıydım o zaman. Arabanın fiyatı 10 bin marktı. Sıfır araba. Ticari amaçla kullanmak için. Şimdi elindeki WhatsApp'la küçücük bir telefonun içerisinden bütün dünyaya gönderiyorsun her istediğini. Teknoloji ne kadar ilerledi. Bu küçükleri yapmaktır zor olan. Büyükleri yapmak değil. Hele yoktan var eden o kuvvet ve mutlak kudret sahibi Allah için sadece ol demesi yeter. Onun için zaten kainata meydan okuyor. Cenab-ı Allah ben hiçbir şeyi oturup tasarlayıp da şöyle günlerce uğraştım da yaptım demiyor ayetlerinde. Sittede eyyam, 6 zaman içerisinde ol dediğimde diyor bütün kainatı yoktan var ettim. İçindekilerle beraber. Ve mükemmel bir şekilde. Sana verdiğim aklından kendini beğeniyorsun, gurur yapıyorsun, kibir yapıyorsun, enaniyet yapıyorsun. Sanki küçük dağları yaratmış gibi yeryüzünde yürüyorsun. Kendini çok akıllı zannediyorsun. Yarattığım insanları idare etmeye kalkıyorsun. Kendini akıllı zanneden adam, çevir gözlerine de bak bakalım. Benim yarattıklarım içerisinde bir noksanlık görecek misin? Hayır, göremezsin. Gözlerin hakir olarak, pişman olarak sana geri döner diyor. Akıllı insan sihir yapmaz zaten. Akıllı insan büyü yapmaz. Akıllı insan nefsinin hesabına çalışmaz. Akıllı insan gurur, kibir, enaniyet peşinde koşmaz. Kim yapar bunları? Ne kadar aptal varsa onlar yapar. İster inan ister inanma. Din onun için akıllılaradır ki o idrak eder. Rabbini bilir. Rabbini bilir. Niye? Nefsini bilmiştir. Rabbini tanımıştır. Rabbi de ona her şeyi tanıtmıştır. Subhanallah. Sonra cehennemin sıcağından, gamından, çeşitli azaplarından, yerin darlığından cehennem ehlinin etleri yeşillenir, kemikleri sızlar. Ya kaç defa parçalandı, kaç defa yok oldu. Renkten renge giriyor. Beyinleri kaynar, etleri üzerine dökülür. Duyguları parça parça olur. Duyguları tutabiliyor musun elle? Koklayabiliyor musun elinle? Duygularını. Sadece hissettiğini söylüyorsun ki o da karma karışık bir his. O gün olduğu zaman diyor duyguları parça parça olur.
Onlardan, duygularından irinler akmaya başlar. Onların orada vücutlarına kurtlar düşer. Bu kurtların diyor büyüklüğü vahşi eşekler kadardır, zebralar kadardır vücudunda. Oğlum bak sohbet ediyordum tam şimdi burada yeşil bir tane böcek var ki bu görünen, gözle görünür şekilde. Nereden gelmiş bilmiyorum. Mikroskopun altında baksan var ya korkudan bacaklarınız titrer. Cini şeytanı görmeye böyle çok daha böyle heveslenirsiniz. Bunu görmektense diye. Cenab-ı Allah yerinde gösterdi tam. Bismillahirrahmanirrahim. Cehennemliklerin etleriyle derileri arasında bulup ısırıp koparırlar. Etlerini lime lime diderler. Onların etlerini yerler. Kanlarını içerler. Tıpkı o vahşi eşekler gibi. Zira o kurtların cehennemlikler dışında bir yiyeceği ve içecekleri yoktur. Nasıl sen yeryüzünde insana her şeyi yiyip içmek serbest kılınmışsa, oradaki o vahşi yaratılan hayvanlara da işte buradan gidip de cesetleri büyütülen cehennemliklerin onların diyor gıdalarıdır. Onları yerler. Ve ibadet ederler yani. Bundan sonra melekler onları alır, ateşlere ve taşlara sürerler. Şimdiye kadar neredeydik? Çektiği bu kadar azaplar yetmedi, daha ateşleri yeniden sürüyor. Bu nasıl bir ateş acaba? Aynı ateş olsa bir ateşten çıkartıp aynı ateşe koymazlar insanı. Aynı derecede değildir. Hem de yüzüstü. O taşlar dişli gibidirler. Zımpara kağıdı gibi demek ki dişli gibi kuvvetli. Böylece cehennemlikler cehennem denizi için hazırlayıp götürmeye çalışırlar. 70 senelik yoldur. Cehennem denizine ulaşana kadar günde 70 bin kere etleri ve duyguları paramparça olur. Yerlerine hemen o yenisi gelir. Cehennem denizine ulaştıkları zaman oranın hazineleri bunları tutar. Cehennem denizinin içine atar. Bu cehennem denizinin derinliği ise ancak diyor onu yaratan bilir. Resulullah onu tarif edemiyor. Boyunu posunu söyleyemiyor. Ya hocam etme eyleme gözünü seveyim bu kadar cennetlik hayat varken niye bunları bize anlatıyorsun dersen yapma. Sen yaptığın müddetçe utanmayacaksın da ben sana ömrü hayatımda bir kere Peygamber Efendimizin cehennemini anlatmış, onu anlatmam mı utanacağım? Yapma, bil. Vazgeç. İnat etme. İnat kimseyi bir yere götürmez. Sonu çok zor işin. Kimse şaka zannetmesin. Oyun oynuyor zannediyor. Çocuklar bile bu kadar değil. Cehennem denizi içine batar batar çıkarlar. Daha sonra melekler onları demir topuzları ile sürerler. Kaçıncıya oldu? Kendilerine vururlar. Böylece cehennemin 70 bin yıllık derinliğine atarlar.
Kaç metre derinliği ne kadardı belli değil zaten. 70 bin yıllığını atarlar. Yiyecekleri ve içecekleri o cehennem denizinden çıkar. Biz bunları bildiğimiz için bize bu kadar zulüm edilmesine rağmen bile bile susuyoruz. Niye? Giden malımız olur, giden paramız olur, en kabadayı canımız olur. Ama işte ahiretimiz gitmesin diye bakarız. Yok, hala ahireti bütün bunları göze alarak benim, senin, şunun, bunun malına, canına, ırzına demek ki göz dikebiliyor. O zaman bilmiyordum demeyecek. Niye bunlar başıma geliyor demeyecek. Cehennem denizinin dibinde 140 senede ancak yukarı çıkarlar. Orada nefeslenmek isteyen her birini melekler demir topuzlarıyla vururlar. Bu topuzlar yer yemez 70 kulaç daha derinliğe batarlar. Onlar bu cehennem denizinde Allah'ın dilediği kadar kalacaklardır. Ya daha hala lobideyiz, Allah'ını seversen odasına çıkamadı. Cezası nedir kesilsin, onun için yalvarıyor. Öleceksem öleyim diyor. Veya fırsat verin dünyaya döneyim de vazgeçeyim, bunları bir daha yapmayayım diyor. Daha şöyle sen hayır sen şu suçu işledin, onun için ceza yok daha oraya gelmedi. Sen zaten cehennemliksin, kitabını sol taraftan aldın. Buyur bakın şu yollardan bir geç önce. Allah'ın dilediği kadar kalır diyor. Allah Allah. O denizin dalgaları onları 70 sene döver. Bunları atıldıkları sahillerin birinde 70 bin mağara vardır. Her mağaranın içerisinde 70 bin çukur vardır. Her çukurun alanı 70 bin senelik yoldur. Her çukurda dahi 70 bin tane yılan vardır. Her yılanın ağzında dişleri, onun her dişi dahi bir zehir kulesidir. O yılanların bulunduğu her çukurda 1000 tane akrep vardır ki her akrebin hali başkadır. Bundan sonra o cehennemliklerin ruhları o mağaralara çıkarlar. Oraya çıktıktan sonra cesetleri ve derileri yenilenir. Yeniden. Yeniden bukalara vurulur. Buka dediği zincirlere vurulur. Dikenli zincirlere. Dünyadayken o dikenli tellerden atlamıyorsun, bir tarafıma batmasın, kesmesin, jiletli teller falan var ya, işte onlara bağlarlar diyor. Daha sonra onların üzerine gene yılanlar ve akrepler saldırır. Ya bu nasıl bitmeyen bir azap? Bir de ebedi. Her insana 70 yılan, 70 bin akrep yapışır. Göğüslerine kadar çıkarlar. Boğazlarından girerler, arkalarından çıkarlar oturaklarından. Burunlarını, dudaklarını, dileklerini, kulaklarını, her tarafını perişan ederler. Yardım görmezler. Tek çareleri cehenneme kaçmak olur. Fırsat bulsak da şu cehenneme kaçsak, ana cehenneme.